Videoma başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki yaptığımız çalışmaların tamamı dinimize uygun bir şekilde hazırlanmaktadır. Hiçbir çalışma içerisinde büyü yoktur ve büyü ile ilgili hiçbir çalışma hazırlamamaktayız. Hiç şüphe yok ki hayatta en değerli duygu sevgidir. Bazen insanlar arasında kaybolan sevgi bağını yeniden eskisi gibi olması için sevgi vefki yapılmaktadır. Özellikle insanların sevdikleri kişinin aynı şekilde kendilerine karşılık vermelerini sağlamak için kullanılan çok özel bir işlemdir. Bağlanmak isteyenlerin ve bir arada kalmayı seçenler sevgi vefki yaptırmayı tercih ederler. Yüksek oranda etkisi ve uygulanacağı kişiye kesinlikle bağlayacak olan vefk türüdür. Sevgililer arasında, yeni tanışan nişanlı çiftler arasında da ya da bir tarafın diğer tarafının sevgisinden endişe ettiğinde sevgi vefki yaptırılabilir. Sevgi vefki hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.